Yaklaşık 4 ay önce bu far üzerine Turtle Wax'ın far temizleyici ve koruyucu ürününü uygulamıştım. Gördüğünüz üzere tekrar eski haline geri gelmiş bu süreç içerisinde. Bu otomobil neredeyse her gün dışarıda ikamet ediyor. Neredeyse her gün kullanılıyor yasaklar haricinde. Şimdi yeniden bir işlem yapmam gerekecek. Bu sefer Plenty markasının A101'de satılan insert ürününü kullanacağım. Geçen haftalarda satılmıştı bu ürün. Bahsettiğim ürün bu. Plenty yüksek performans far temizleyici ve parlatıcı cila diyor. Arkasında şöyle diyor. Far yüzeylerini, sararmalarını temizler ve çiziklerini almaya yardımcı olur. Yeni gibi görünmesini sağlar, parlaklık verir diyor. Ürünü kullanmadan önce çalkalayın. Araç farlarınızı yıkayıp kurulayın. Temiz ve yumuşak bir bezle üründen bir miktar alıp farlara uygulayın. Dairesel hareketleriyle ovun. Son derece sararmış ve bozulmuş farlar için işlem birden fazla uygulayabilirsiniz. Ürünü donmaktan koruyun diyor. Bu kadar. Bakalım şöyle beyaz bir ürün. Yoğun kıvamda. Sıcağın da etkisiyle yüzeyde çabuk kuruyor. Şöyle sararmış kısmı aldı bezin üzerine. Bir kat daha geçeceğim.
Evet, sıcak yüzünden de çok hızlı bir şekilde ürün kurumaya meyilleniyor. Şimdi bir de farın geri kalan kısmına da ürünü uygulayacağım. Far içeriden de kirli. Şimdi bir kat daha geçeceğim. Haksızlık olmasın.
Evet, bundan iyisi Şam'da kayısı. Elle bu kadar oluyor. Zira dediğim gibi farlar içten de kötü kıvamda. Bir de bakalım koruyucu özelliği var mı yok mu, bir su tutalım. Farda koruyuculuk işte yani. Durum böyle. Şimdilik bu kadar. Bu üründen bu kadar. Belki bir far daha bulursam onun üzerine de deneme yapacağım. Görüşmek üzere.